Ay. Kırmızı ışık yanıyor, geçmeyin.
Alle köpek köpekle bak dövüşüyorlar.
Bunlar Viyana'nın acemileri.
Bak bak köpekleri dövüşüyor bak.
Bakışıyorlar. Köpek mi derisini mi yüzüyorlar? Ezgi e, şey yorum yapmak istemiştin galiba. Sana bir soru iletiyorum. Hani muhabirler iletiyor ya. Viyana'yı nasıl buldunuz diye bir soru iletsem. Berbattı ya, berbat. Değil mi? Artık başka bir zaman uzun bir gezi yaparız yani.
Sen geri koy Ezgi, ben geliyorum.
Alış. Ora nereye?
Gelin ya, gelin ben. Alo.
Nasıl buldun Duduş Viyana'yı?
Ben buraları biliyorum zaten, tanıyorum.
Ee, biliyorsun da e, bugün nasıl geçti? Günü nasıldı?
Güzeldi. Bence güzeldi.
Evet, değil mi?
Yani gelip şöyle dolaşmaya bile değer.
Ben de katılıyorum.
İkimiz de katılıyoruz.
Evet, katılalım.
Herkese selam.
Burası Viyana Mariahilferstraße. Öyle.
Var mı da? Vereyim cebimdeki rehber var mı?